Merhaba arkadaşlar, yine yeni bir bölümle karşınızdayız. Merhaba Nedretciğim.
Merhaba Ayten, merhaba.
Her şey yolundadır umarım.
Evet, istiyoruz. Yolunda olsun istiyoruz.
Evet.
<laughs>
Evet, gerçekten öyle. Nedretciğim, geçen hafta çok güzel bir konuya giriş yapmıştık. Hayat bilgisi adını koyduk o konumuzun.
Evet.
Ee, ve bu hafta da devam etmek üzere ayrılmıştık e, birbirimizden. E, bu arada e, bizi izleyen takipçilerimizden e, çok güzel bir geri dönüşüm aldık. Onu da burada belirtmek istiyorum. E, Halil Cibran'ı herkes tanır. Çok tanınmış bir e, yazar ve şairdir. Lübnan asıllı.
Hayır, evet.
Onun böyle dünyada artık e, herkesin dediği, tanıyıcı, tanıdığı ya da bildiği e, diyerek nitelendirdiğim çok güzel bir şiiri vardır.
Evet.
E, takipçimiz o şiiri e, yazmış ve ben e, bizim konuyla çok alakalı olduğunu düşündüğüm için bugün girişi öyle yapayım dedim. Biliyorsun çocuk çocuklar bizim çocuklarımız değildir der Halil Cibran.
Güzel. Doğru, evet, evet.
Evet, e, fakat tabii bunun üzerine bizim de anne baba olarak çocuklarımıza e, vermemiz gereken şeyler de var ki bizden bekliyor çocuklarımız. İşte biz geçen hafta annemizin babamızın bize veremediklerini konuşmuştuk. Bu hafta da istersen bizim kendimizin kendimize veremedikleri üzerinde biraz kafa yoralım diyorum. Ee, ne dersin?
Olur. Yoralım. <laughs>
O zaman e, mikrofonu sana bırakıyorum. Biz e, neler veremiyoruz kendimize?
Şiiri okumak istersen e, okuyabilirsin ya da e, nasıl düşünüyorsun bilemiyorum ama.
Yok yani şiiri artık, artık herkes tanıyor, e, biliyor.
Peki.
Zaten çocuk çocuklar bizim çocuklarımız değildir dediğim anda e, Halil Cibran demek yetiyor.
Evet, evet.
Sesini biliyordur takipçilerimiz.
Evet. <clears throat> Şimdi geçen hafta e, gerçekten güzel bir konuydu. Giriş yaptık. Bize verilmeyenler, verilemeyenler, sebepleri. Biraz dert yandık. E, eski yaralarımız, tatlarımız depreşti. E, tabii Güzel yanları da çoktu. Yani geçmişte her şey için şikayette bulunamayız. Ee, ama e, bizim jenerasyon özellikle bu bize verilemeyenleri çok yaşadı, çok acısını çekti. Biraz fazla fatura ödetti bize. Ee, belki ondan dolayı geçen hafta biraz dertli dertli giriş yaptık. Ee, ama <laughs> hayat bu.
Evet.
Ee, hayat her şeye rağmen hep e, klişe e, sözcükler devam ediyor, akıyor. Bugün de e, hayatın bizim kendimize veremediklerimizi biraz irdeleyelim derim. Ee, biz kendimize neler yapıyoruz? Tamam, annemize babamıza biraz yüklendik, şikayet ettik ama tatlı tatlı biz ne vermiyoruz, veremiyoruz? Bizim eksikliklerimiz nedir? E, bedenimize, e, e, aklımıza, ruhumuza ne e, hatalar yapıyoruz? E, biraz bunları bugün düşündüm. E, şimdi bizim Türkiye kökenli insanlarımızda kadın erkek hiç e, fark gözetmeksizin e, biraz fazla verici bir toplumun e, insanlarıyız. E, bunlar da aslında ayrı bir konu. Neden böyle hep e, vericiyiz? Neden hep kendimizi biraz arkaya atıyoruz? E, hep başkaları için yaşıyoruz? Veya e, kendimizi feda edercesine tırnak içinde e, bir yaşam sürüyoruz, sürdürülüyor veya. E, bunu ben biraz irdelemek istedim. Bu beni üzüyor çünkü e, neden bu yola çıktım? E, bana danışanlar e, bu konuda çok şikayetlerle geliyorlardı, geliyorlar hala. Yüzde seksen doksan kendini feda etmiş, çocukları için yaşayan, e, hep başkaları, anası, babası, komşusu, el alem ne derler için yaşamış e, ailelerimiz var, kadınlarımız var. Bunlar e, üstünde durulması gereken konular. E, hani bir tarafta egoizm var, e, bir tarafta da bunun karşıtı olan e, altruismus, hani kendini feda etme kısmı var. Bu e, yine hep teraziyi ben metafor olarak çok kullanırım. Bu teraziyi iyi ayarlayıp, güzel dengeleyip terazinin ortasında buluşmak gerekir. Ne çok e, küt e, egoizm ne de işte feda e, etme konusu. Bunu biraz vurgularsak belki faydamız olur bir iki arkadaşımıza derim. Ne dersin? <laughs>
Çok doğru söylüyorsun. Evet, yani çok iyi bir tespitte e, bulundun. Yani tamamen büyük bizim toplumumuzla, bizim kültür yapımızla alakalı bir durum diye görüyorum ben de. Bizim yaşadığımız e, e, Avrupa toplumunda belki geçmiş jenerasyonlarda böyle bir sorun vardı ama e, çevremizde gördüğümüz e, ilişkilerde aslında işte tam da Halil Cibran'ın dediği gibi çocuklar bizim çocuklarımız değildir mantığıyla yetişmiş yetişkinler görüyoruz. Ne söylediğini bilen, ne istediğini bilen, hatta ne istemediğini de bilen e, yetişkinler görüyoruz.
Evet. Evet.
Maalesef bu bizde, bizim toplumumuzdaki yetişmiş e, ebeveynler diyeyim, bizden daha küçük jenerasyonlarda da gördüğümüz bir şey maalesef.
Evet.
Hep başkası için yaşatılmış ya da e, kendini hiç sorgulayamamış, kendisine hep kötü şeyler ya da negatif şeyler empoze etmiş insanlarımız var.
Evet. Evet, maalesef.
Çok doğru bir tespitte bulundun, evet. E, bence kültürel kaynaklı bir e, sorun bu.
Maalesef.
Dediğin gibi arayı bulmak önemli olan, ortayı bulabilmek. Zaten bütün e, işin e, ne derler, aslı da bu, yani sanatı bu olayın. Ortayı bulabilmek. Kimseyi kırmadan, üzmeden, hatta kendini kırmadan, üzmeden.
Güzel. En son cümle en güzeliydi. Ee, kendini incitmeden, kendine şefkatle yaklaşmak e, ve kendine iyi davranmak. Bu çok güzel bir cümle.
Evet.
Ee, özellikle hani bu klişe oldu yine ama e, kendine iyi davranmak e, gerçekten çok güzel ve hoş bir şey. Bunu e, biraz yaygınlaştırabiliriz. Belki e, bu akşamdan itibaren e, bir tınılar e, şeyi e, götürebiliriz. Kendine iyi davranmak kadar güzel hiçbir şey yok. Bu en doğrusu bana kalırsa. E, şimdi şöyle hani bizim sözlerimiz var ya, sık sık kullanıyoruz. Önce can, sonra canan diyor. E, bu e, kalbe, kulağa hoş gelen e, bir cümle. E, önce biz varız, sonra e, eşimiz, sonra çocuklarımız. Bakın bu sıra bize tam tersine öğretildi. Ee, önce çocukların, ondan sonra eşin, sen sonra geliyorsun. Bu yanlış bir matematik. Ee, bu hayatı irdelersek e, çocuklar doğuyor, büyütmeye çalışıyoruz en güzel şekilde yapabildiğimiz kadar. Büyüyorlar, yollarını buluyorlar, işlerini, evlerini ve çekip gidiyorlar.
Sonra biz onlarsız kalıyoruz ve e, içten içe onları yanımızda istiyoruz, kapris yapıyoruz, e, işte üzülüyoruz veya yapamıyoruz. E, ama doğru bir çizgiyi yak, e, yakalayamıyoruz. Doğrusu önce can, sonra canan. Şöyle örnek verebilirim. Çocuklar bize baktıkları zaman e, Aytencim, e, sağlıklı anne görmek istiyorlar, sağlıklı baba görmek istiyorlar. Neşeli, kendine bakan, e, cıvıl cıvıl, kendine zaman ayıran anneye babaya baktığı zaman çocuk en mutlu çocuk. Ağlayan, şikayet eden, e, kapris yapan, e, hep birilerine e, bu kelimeyi bağımlı olan istemiyorlar.
Bağımlı olan.
Doğrusu bu. Çocuklardan çok şey öğrenebiliriz. Çok güzel onlar bize ehliyet veya ayna tutuyorlar. E, bu toplumsal e, ö- yanlış öğretileri düzeltmemiz lazım.
Çok doğru söylüyorsun. Dediğin gibi e, bu işin e, özetini sen gayet güzel verdin. Çocuklar doğuyor, büyüyorlar ve bir günde o yuvadan uçuyorlar.
Evet.
Geriye yine biz kendimiz kalıyoruz.
Evet.
Ne kadar kendimizi...
E, bu feda, feda etmeyi biraz e, Aytencim irdeleyelim. Feda e, ki iyi bir kelime değil.
Kesinlikle. Kesinlikle. Ya özellikle dediğin gibi danışanların büyük bir ihtimalle genellikle kadındır. Bizim kadınlarımızda vardır o feda etmek ve e, kurban rolüne sığınmak. Belki de e, belki de yaşama yaşama tutunma strateji, stratejisi olabiliyor bu insanlarda. Ben kendini tanıyamamaktan kaynaklandığını da düşünüyorum.
Evet. Kendimizi zaten gerçekten e, çok az tanıyoruz. Kendini tanıma da neymiş diye soran sorular var yani. E, bu kulaklar çok duydu.
Hı.
Yani bana <laughs> beni eleştiren kızan <laughs> e, beni eleştiren kızan e, danışanlarım oldu.
Ben öyleyim. Doğru.
Aa Nedret Hanım tabii çocuklarımız önemli. E, biz sonra geliriz böyle paralarcasına kendisini. Ama aynı anne on beş yirmi sene sonra e, şikayette e, yanlış yapmışım, biz nerede yanlış yaptık, keşke diye başlayan sözlerini çok iyi biliyorum. Yani benim yaşım e, çok genç değil, çok fazla tecrübe yaşadık. E, gerek mesleki, gerek çevresel e, ama bu keşkeler bizi hiç iyi yerlere götürmüyor.
Götürmüyor.
İyi ki E, Ayten arkadaşım, iyi kilerimizi çoğaltmamız çok güzel.
Evet.
Bunların üstünde çalışmamız çok güzel. Keşkeler bize bir şey getirmez. Daha az keşkemiz olsun. E, keşke bir koroya katılsaydım e, demek o hoş. Ama keşke şu çocuğumla daha iyi bir annelik yapsaydım. Bu çok ağır.
Hı hı, hı.
E, bunu azaltmamız lazım. Önce can, dediğim gibi çocuk annesine baktığı zaman, babasına baktığı zaman şıkır şıkır, şaka yapan, kültürel şeylerde, ne bileyim aktivitelerde bulunan, takvimi dolan, kendine bakan, saçını boyayan, ne bileyim güzel yemekler yapan, kahkaha atan anneler istiyor, babalar istiyor.
Tabii zamanını zaman, zamanda yaşayan, yani e, bir yerlerde takılıp kalmış olmayan, hem e, hem ruhen hem de bedenen zamanda kalmış insanları görmek istiyorlar çocuklar haliyle.
Evet. Evet. Evet.
Dediğin çok doğru. Yani bir çocuk için zaten dünyaya geldiğinde karşısında gördüğü ebeveynler, e, parantez içinde yetişkinler aslında birçok şey yaşamış, daha doğrusu yaşamış olduğunu düşündüğümüz insanlar e, karşılarında hmm, gelişimini tamamlamış e, büyükler görüyorlar.
Evet. Evet.
Onları da örnek alarak da büyüyorlar zaten. Ve karşısındaki o yetişkinden gördüklerini de yapıyorlar. Dediğin gibi zamanda anda kalmak çok önemli bu durumda. Yani ne verdiğin de önemli.
Tabii.
Çocuğun da ne aldığı önemli. Dediğin gibi çocuktan da öğrendiğimiz çok şey var ama o keşkeler olmaması için zamanda anda kalmalıyız. Yani yaşamalıyız her şeyden önce.
Ortada olmak. Evet. <laughs> Dengede kalmak, ortada kalmak, yani kararda kalmak zaten e, terazinin en güzel resmidir. E, ne ifrat ne tefrit diyor. E, bu bizim e, kültürümüzde var, dinimizde var. Ortada kalmak, e, barışta kalmak, akışta kalmak, yine bu yeni bir kelime ama bu güzel yani e, uyulması gereken sağlıklı bir kelime.
Evet. Sağlıklı bir kelime.
Öyle diyeyim.
Evet.
Sağlıklı bir kelime.
Çok doğru.
Kendimizi ezmeden, kendimizi de iyi davranarak ben de varım diye bunun metotları var. Yavaş yavaş başlayabiliriz. Feda etme e, bu akşam çöpe atılması gereken bir kelime olarak algılayalım. E, lütfen e, biz de varız. E, sağlıklı bir e, egoizm e, bize lazım. E, herkese lazım, tüm dünyaya lazım. Ayten'cim.
Yani bizim kendimize veremediklerimizden bir tanesi diyorsun ki e, feda etmek olayını bitirelim
Evet, istiyorum. <laughs>
istiyorsun.
Ben bir tane bir şey daha ekle, ha, kendimize veremediklerimizden bir tanesi de dediğim gibi kendimizi kendimizi tanıyacak vakti ayırmamamızdan kaynaklanıyor diyorum.
Evet, güzel, çok güzel, çok güzel.
Değil mi? O zamanı veremiyoruz nedense kendimizi, kendimize.
Çok güzel, evet.
Başkaları için her şeyi yapabiliyoruz ama kendimize o zamanı bir türlü bulamıyoruz.
Ee, şimdi bir arkadaşımla e, birlikte çalışmalar yapıyoruz. Ee, geçen haftalarda anlattım. Ee, özellikle e, dikkatimi çeken bir şey oldu bu arkadaşımda. Ee, çok heyecanlı, çok çalışkan e, ve hep bir şeyleri yetiştirmek isteyen bir arkadaşım. Ee, o kadar çok e, hani Almanca'da var ya, ich muss, ich muss, ich muss. Hani mecburum, mecburum, bunu da yapmak zorundayım, bunu da yapmak zorundayım. Bir gün dedim ki e, biz dedim sadece ölmeye mecburuz. Başka bir şeye mecburiyetimiz yok. E, diğer yumuşak kelimeleri hani ich soll, e, ich möchte, onları ekstra örnek verdim. İstiyorum, yapmak istiyorum e, gibi bir şeylerle yumuşatabiliriz hayatı. Bana kalırsa zorundayım, zorundayım çok sert bir kelime. Bu acıtıyor vücudumuzu, ruhumuzu, beynimizi. Gerçekten acıtıyor. Ne yapıyor? Hep o e, zorundayımlara hizmet ediyoruz. Onların hizmetçisiyiz. Sana kalırsa hiçbir şey yok. E ne yapıyorsun? Yoruluyorsun. Sonra hasta, sonra depresyon, sonra doktorlar. Doktorlara gideceğime e, ben e, güzellik salonuna giderim. Örnek veriyorum. E, kendime güzel bir şey alabilirim. E, film seyredebilirim. Çocuklarımla çok güzel oyunlar oynayabilirim. E, ben mesela hatırlıyorum, Allah rahmet eylesin babacığımın, e, ne zaman bir araya gelsek ya güleriz ya bir şarkı söyler ya şaka yapar ya da fıkralar anlatırdı. Yani ben baba dediğim zaman şuramda e, çok neşeli, hasta olmasına rağmen neşeli, cıvıl cıvıl e, güzel bir e, adam hatırlıyorum. Vefat etmesinden dört saat önce, e, inan ben bunu açıkça anlatabilirim. Çünkü örnek olması gereken bir şey. Hastanedeki e, oda arkadaşının adı da İsmail'miş. Kendi adı da İsmail babacığımın. Allah rahmet eylesin. E, komşu e, demiş ki arkadaşı, yatak arkadaşı, İsmail amca nasılsın bu akşam demiş. Turp gibiyim, turp gibiyim demiş. Dört saat sonra vefat etti.
Bakın bu e, oraya bile neşeyle gitti. E, bu bize çok şey söylüyor. E, ve bu adam e, yıllarca e, koşmuş, işçilik yapmış, e, fedakar yine bir baba ama neşesini asla kimseye vermedi. Ve biz de onun payını aldık. İnan bunu paylaşmak isterim, istedim. <laughs>
Çok doğru, dediğin çok doğru. Ee, Yani e, musları, e, zorunlulukları bir yere bırakıp artık senin çok güzel bir şeyin var ya, gayreti koymak yerine önemli.
Evet, evet,
Gayreti koymak yerine önemli. Dediğin gibi hayatın e, o zorunlu tarafından bakmak yerine e, istekli tarafından bakmak çok önemli.
evet, evet,
Bir de kendi adına bakmak çok önemli.
evet. Doğru, doğru.
Değil mi? Yani kendi adına bakacaksın. Başkası adına değil, başkası için değil.
Evet.
Kendi adına bakacaksın.
Kendimizi Aytencim biraz daha değerli görelim, daha değerli yapalım. Değerliyiz, değerli olduğumuzu söylüyoruz, yapıyoruz ama bana kalırsa e, çok az. Yani yüzde yirmi, yirmi beşe geçmiyor. Yüzde elliyi geçirmemiz lazım. Çok değerliyiz.
Değil mi?
Biz çok değerliyiz.
Sindiremiyoruz ki o cümleyi kendimizde, kendimize sindiremiyoruz ki.
Ya, evet, evet.
Yani böyle bir sünger gibi bütün vücudumuza geçmiyor ki o, o akışkanlık. Şurada kalıyor. Bunun üstünde ben kendime değer veriyorum. Altta bir şey yok. Dediğin gibi o yüzde yirmiyi geçemiyoruz bir türlü.
Yani maneviyatımızı e, kuvvetlendirmeliyiz. E, değerimizi kuvvetlendirmeliyiz. Kendimizi mutlu eden şeyleri hani tavsiye niteliğinde söylersek, eğer bu soruyu sen bana hani sormuş olduğunu <laughs> tahmin ediyorum, kabul ediyorum.
Hı. Evet.
E, kendimize değer verdikten sonra yaşamda hep güzel şeyler neredeyse onu yakalamalıyız. İyi arkadaşlarımız, bizi mutlu eden insanlarla birlikte olup hoşumuza giden yerlere girip çıkmamız gerekir. Bizi mutsuz edenlerden uzaklaşalım. Bunlar enerji hırsızları dolu ortalıkta. Enerji hırsızları senden alsınlar, hoş bir dost gibi görünüp biraz kötü davranan arkadaşlarımızdan, çevremizden kendimizi kurtarmalıyız. Bunların içine çok özür diliyorum ama akraba e, kelimesini de eklemek zorundayım. Çünkü bu konuda kitap yazabilirim. O kadar dertliyim. Hem kendim hem bana gelen tüm çevreden.
<laughs> E, Nedret, sen konuştukça benim aklıma şöyle bir şey geldi. E, dediğin gibi hani rollerimiz var ya, işte anne rolü, işte baba rolü, işte eş rolü, akrabalar içerisindeki konumumuzdan kaynaklanan roller. E, çocuklarımız bizden ayrıldığı zaman tek başımıza kalıyoruz ya.
Evet.
İşte o zaman galiba de ne kadar kendimize değer verdiğimizi de oradan ölçebiliriz. O yalnızlıkta, o yalnız zamanımızda acaba kendimizi ne kadar mutlu edebiliyoruz?
Ya.
Yine, yine yeni bir rol mü arıyoruz?
Ya.
Yoksa kendimiz mi kalıyoruz?
Evet.
Bu işte aslında bizi dinleyenlere bir ayna olmalı. Bu hayata sen kendin geliyorsun ve tek başına da gidiyorsun.
Süper.
Kimseyi arkandan götürmüyorsun.
Süper. Ayten, o kadar güzel bir noktaya e, götürdün ki konuşmayı. E, hemen ben de şunu e, üretti beynim. Biz sıkıldığımız zaman, zor durumdayken e, olmadık bir saatte kimi çağırabiliriz? Kimi arayabiliriz? Bunu bir sorsun dinleyenlerimiz. Bu konuda da örnekler verebilirim. E, işte dost, e, bence kan bağı akrabalıktan ziyade su bağı olan güzel dostlar e, biriktirmeliyiz. Hiç bu konuyu abartmıyorum. Bu konuda o kadar güzel örnekler ben kendi adıma söyleyeyim. Yani e, eğitimci, terapist olarak değil, Nedret olarak dost biriktirdiğimi babamın acısında çok güzel e, karşılaştım, yaşadım ve e, beni çok mesut etti. E, yine e, eğitimim sırasında sıkıldığım zamanlar oldu maddi olarak. E, bu örnekleri söylemek zorundayım. Banka cüzdanını önüme koyan dost, dostlarım oldu. Dostum değil. Dostlarım oldu. Bunun içinde yabancı arkadaşım da vardı. E, o kadar güzel bir duygu ki dünyanın hiçbir şeyine değişmem. Bunları çoğaltalım. Bunları çoğaltalım derim.
Evet, kendimize veremediklerimizin arasında dediğin gibi dost biriktirmek
Evet.
de var. Yani bayağı bir şey saydık. Ne saydık? Şimdi tekrar toparlamam gerekirse.
Buyur.
Dedik ki kendimize veremediklerimizden bir tanesi başkaları için yaşadığımıza inanıp e,
<laughs>
Başkalarının için yaşadığımıza inanıp dedik. Kendimize değer yok. Başka başka ne dedik? Bir te- toparlar mısın ben?
Toparlayayım.
Kaçırdım.
Aynayı kendimize tutalım Aytencim ya. Aynayı kendimize tutalım. Yaşam aynamızı e, kendimize tutalım, parlatalım. O bize ışık saçsın. İlle başkasına değil, hani projektör gibi. <clears throat> Onu biz kendimize tutalım. Bu en sağlıklı egoizm e, bana kalırsa.
Aynen.
Elimizden kayıp giden hayatlar istemiyoruz. Elimizde olan hayatlar istiyoruz. Bu elimizde olan hayatları yakalarsak, elimizde tutarsak oraya çocuklarımız da gelir, dostlarımız da gelir. Bizden gitmezler. Sevilen ve aranan insan oluruz hayatım.
Hı hı.
Bu böyle.
Aynen aynen.
<laughs>
Benim aradığım ke- kelime kurban kelimesiydi. Onu bir türlü çıkaramadım biraz önce. Kusura bakmayın, bakmasın bizi dinleyenler. Yani kurban rolünü bir türlü üzerimizden atamazsak her şeyi zorunlu olarak gö- görmememiz gerektiğini söylemiştik. Bu ikinci yaptığımız hataydı. Üçüncü yaptığımız hatada hatada e, dost biriktirmemek demiştik.
Evet.
Ama yine de sona, sona geldiğimizde şunu söyleyebiliriz ki bizi bizi insanlar, özellikle çocuklarımız e, neşeli, mutlu, zamanını zamanında zamanı yaşayan e, ebeveynler görmek istiyorlar.
Evet.
Galiba çevremizdeki insanlar da aynı şekilde. Her şeyden öte, öte kendimiz için de bunu yapmalıyız ki mutlu bir hayat sürelim. Senin babanın örneğinde olduğu gibi ölüme giderken de turp gibi gidelim.
Evet. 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 Çok güzel. Bana e, babamın en güzel e, hediyesi, e, mirası bu olmuştur. Babamın neşesi, fıkraları, konuşmaları e, benim eğitimimde çok süslemiştir beni. Hem ruhumu hem işlerimi. E, İnşallah bütün babalar, anneler böyle olsun. E, bu sağlıktır, bu güzelliktir. Kurban kelimesi sadece bayramlar için kalsın. Kurban bayramı için kalsın.
Aynen. Kurban kelimesi sadece bayramlar için kalsın. Ee, kendimize gelebilmemiz için, kendimiz olmamız için bu hatalardan mümkün olduğu kadar uzak kalalım diyorum. Başka konuşacağımız konu var mı? İstersen önümüzdeki hafta da bu konuya devam edelim mi? Ne dersin? Senin e, bugün artık e, burada nokta koyalım deyip de önümüzdeki hafta anlatmak istediğin bir şey var mı? Yoksa dinleyicilerimizi e, merakla bekletelim mi biraz?
Merakla beklesinler ama e, benim felsefemi biliyorsun. Benim felsefem Tamam eğitim, e, insanın mutlu olması, kadının mutlu olması, adamın mutlu olması, neşe, e, gelişim ve sevgi. Benim bütün e, yapı taşları bunlar. Bunun üstünde bir sürü anlatabiliriz, konuşabiliriz. Ağlayan kadın istemiyorum artık ben. Ben danışanlarımdan e, gerçekten çok seviyorum hepsini. Yıllarımı verdim. E, ama e, beni cız cız acıtan acıtan kadınlar üzüyorlar. Ağlayan kadın çok üzüyor beni. Gülelim artık, güldürelim. Neşe, sevgi, e, paylaşım, güzellik olsun. Egoizm olsun, sağlıklı. <laughs>
Yani, yani dediğin doğru, bize hayat hep acıdır, hayat e, zordur diye empoze edilince ortaya böyle <laughs> böyle vakalar çıkıyor.
Hayır.
Hayat sadece acıdan ibaret değil tabii ki.
Hayat çok güzel. Hayat her şeye rağmen çok güzel. Ee, belki biliyorsun, çoğu arkadaşımız biliyor. Hayat Güzeldir diye Das Leben ist Schön diye bir film var. Ee, ben bütün izleyenlerimizin o filmi izlemesini istiyorum. Defalarca. Ben o filmden çıktıktan sonra sinemadan inan kendimi tutamayıp e, çok feci şekilde bağırdım. Hayatın güzelliği e, harikulade. Bütün güzel hayatlar diliyorum inşallah. Bütün dinleyenlere.